Selamünaleyküm. Bugün BS oynuyoruz. Arkadaşım bu arkadaşlar, böyle şey sanmayın. Takipçim değil yani. Ben Dynamike oynayacağım. İlk maçımız başlıyor. Hayır, gole gidiyorlar. Beni yes atamadılar. İleri attı, çok güzel. Arkadaşlar Jackie buralarda. Tamam. Hayır hayır, yedik ya. Lamine Yamal atmış ya. Hayır, buradan geliyorlar. Maalesef duvarı kırdık biraz. Şöyle Kenji alalım diyeceğim de aldık. Haydi. Attı, atamadı. Hayır ya, hayır ya. Tamam değil. Hayır, yedik ya. İkinci maçımıza geçeceğiz. Bu sefer Dynamike oynamayacağım. Arkadaşlar seçeceğim şimdi karakter. Ne seçsem? Bakayım, tamam. Sprout seçeyim arkadaşlar. Bence güzeldir. Seçtim. Kostümüm bir tane varmış. Maça başlıyoruz. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Yanımızdaki adam çok güzel çıktı. Yine atıyoruz. Hadi arkadaşlar, yapacağız. Bunu buradan atalım ya. Rosa gitsin arkadaşlar. İstemeyiz. Ona attım topu. Vurdum, tuttu. Bir daha vurdum, bir daha tuttu. Hayır hayır hayır. Grom öldürdü beni.
İnşallah ikinciyi de atacağız arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle atalım atalım. Tamam, hayır, buradan geliyorlar. Haydi hayır, attılar arkadaşlar. Bir tane daha böyle yaptık arkadaşlar. Tamam, ben de. Hayır arkadaşlar. Heh, tamam. Bana gelirse ben bunu öldürürüm arkadaşlar. Bitti mi? Öldü bu. Aa, gol atmışız be. Yes. Arkadaşlar şimdi şeylerden açıyoruz. Şeytan şeyinden açacağız. Hop bastım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir tane daha bastım, yine çıkmadı arkadaşlar. Ben sevmedim bunu ya. Arkadaşlar şeytanları tamamladık bu.